on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun.
Biraz daha, biraz daha.
Değerli arkadaşlar, Medya Bayraklarımızı Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Tam bağımsız Türkiye için yola çıkan, emperyalist mücadeleyi başlatan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs ile başlayan Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturan o günleri hatırlamak zorundayız. Gençlik Kolları Genel Başkanımızı dinlediniz. Güzel bir konuşma yaptı. Evet. Bütün gençlerin sözcüsü oldu. Burada olmayan Türkiye coğrafyasının veya dünya coğrafyasının neresinde olursa olsun ay yıldızı bayrağı görünce heyecanlanan bütün gençlerin sözcüsü oldu. Hepinizin huzurunda Gençlik Kolları Genel Başkanımızı yürekten kutluyorum. Bu bayram, bu bayram, bu bayram sıradan bir bayram değildir. Bu bayram milli bağımsızlık savaşının en önemli adımlarından birisidir. on altı Mayıs'ta düşman zırhlarını gördüğü zaman geldikleri gibi gideceklerdir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş meşalesini yaktığı bayramdır. Bütün genç arkadaşlarıma seslenmek isterim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün iki temel ilkesi vardır. Siyasi bağımsızlık ve ekonomik bağımsızlık. İkisini de kendisi seslendirir zaten. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir der. Bayrağımın altında, vatanımda özgür ve bağımsız yaşamak istiyorum der.
İkinci önemli ilkesi, savaş meydanlarında kazanılan zaferler, ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça ülke bağımsızlığını koruyamaz. Bugün hep beraber, hep birlikte ülkenin siyasal ve ekonomik bağımsızlığını yeniden güçlendirmek için yollara çıktık. Adalet yürüyüşü bunun en önemli adımıdır. Şimdi, şimdi ikinci yüzyıla çağrı beyannamemizle ikinci yüzyıla Türkiye'yi hazırlamak zorundayız. Beraber, birlikte, kavgasız, omuz omuza, dik ve azimli ve aynı zamanda kararlı yürüyerek, birlikte yürüyerek, omuz omuza yürüyerek ve toplumun her kesimini kucaklayarak, işçisinden köylüsüne kadar, memurundan şoförüne kadar, ev kadınından yaşlısına kadar, gencinden engellisine kadar seksen dört milyon insan tek yürek olarak ikinci yüzyılda Türkiye'nin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesini yeniden yaşatacağız. Çetelerin olduğunu biliyorum. Beşli çetelerin olduğunu biliyorum. Sadatların olduğunu biliyorum. Yuh çekmeyin. Biz hep beraber önümüzdeki çeteleri de, Sadatları da ezmez, ezeceğiz ve ezerek yolumuza devam edeceğiz. Hiç kimse şunu unutmasın. Hiç kimse. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokularında Kuvayi Milliye'nin ruhu vardır. Ve bizler ne beşli çetelere, ne onların yandaşlarına, ne reislerine hiçbir zaman asla ve asla diz çökmeyeceğiz. Bizler Milli Kurtuluş Savaşı'nı verenlerin çocuklarıyız. O savaşı verenler güzel bir Türkiye'yi inşa etmek için verdiler. Bağımsız bir Türkiye'yi inşa etmek için verdiler o mücadeleyi. Ve bizler o mücadelenin sahipleri olarak yolumuza devam edeceğiz. Kararlılıkla devam edeceğiz. Gençler, önümüzdeki süreçte sandık gelecek, göreceksiniz.
Bu ülkenin kaderini değiştirecek olanlar sizlersiniz. Bu ülkenin ufkunu açacak olanlar sizlersiniz. Bu ülkenin bağımsızlığı için en büyük mücadeleyi verenler sizlersiniz. Sizin azminize, sizin yüreğinize, sizin yol arkadaşlığınıza bu toplumun ihtiyacı var. Hep beraber gençler, hep beraber mücadele edeceğiz. Hep beraber mücadelenin başarısı için çaba harcayacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirminci yüzyılın en büyük devrimcisidir. O devrimciye sahip çıkmak da her namuslu insanın görevidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sadece bizler değil, bütün dünya saygı duymaktadır. Ve o saygı hiçbir zaman eksilmedi. Ve Mustafa Kemal'in başlattığı bağımsızlık mücadelesi bütün mazlum insanların bağımsızlık mücadelesine örnek oldu. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk sıradan bir Atatürk değildir. Sıradan bir insan değildir. İdealleri olan, mazlumların yanında olan, haktan, hukuktan ve adaletten yana olan, bağımsızlık ülküsüne sarılan bir liderdi. Ve o lider bizim önderimiz ve onun açtığı ufuk bizim ufkumuz olacaktır. Bayramınız kutlu olsun. Her birinizi tek tek kucaklıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyor Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na.